Şimdi küçük bir örnek vermek istiyorum. on iki ve on sekiz. Bunların E B O B'u nedir sevgili arkadaşlar? altıdır değil mi? altı nedir? iki çarpı üçtür. İşte altı, bakın bu ikisini de bölebilen en büyük sayıdır. Bunun çarpanları iki ve üç. Bu çarpanlarla oluşturabileceğim bölenler on iki ve on sekizi bölebilen sayılardır. iki ve üç ile oluşabilecek bölenler pozitif bölen sayısından kuvvetleri birer artırarak çarptığında dört tanedir. Mesela nedir onlar? iki üzeri sıfır, üç üzeri sıfır, bir. Yani bir her zaman olan bir şey değil mi? iki üzeri bir, üç üzeri sıfır yani iki. iki üzeri sıfır, üç üzeri bir yani üç. iki üzeri bir, üç üzeri bir yani altı. İşte altıyı bölen sayılar bu iki ve üç. Bir tane iki var elinde, bir tane üç. Bunlarla oluşacak çarpanlardır sevgili arkadaşlar. O zaman bu soru için yüz seksen ve iki yüz kırkın O B E B'ini bulmam lazım. O B E B yüz seksen iki yüz kırk. Nedir bunun O B E B'i? altmış mıdır? İşte bu O B E B'in çarpanlarıyla oluşan altmış nedir? iki çarpı üç çarpı beş, hatta ikinin karesi oluyor. dört, on iki, yirmi. Doğru mudur? Bu çarpanlarla oluşturduğun tüm sayılar yüz seksen ve iki yüz kırkı böler. Çünkü bunun tamamı olan altmış bölüyor sevgili arkadaşlar. Deminki soruda da bak benzer mantık kullandık. Şurada sekiz tane dedik ya. Ne vardı elimizde? iki tane üç vardı. iki vardı. Bir tane üç vardı. Bunlarla oluşabilecek çarpanları ekledik. İşte burada da aynı mantık. iki tane iki var. Bir tane üç, bir tane beş. Bunlarla oluşabilecek çarpanlar tamamının çarpımı, yani dört, üç, beşin çarpımı yüz seksen ve iki yüz kırkı bölebiliyorsa bunun alt çarpanları da bölmek zorundadır sevgili arkadaşlar. Burada kaç tane çarpan oluşturursun? Pozitif bölen sayısı kadar. Yani kuvvetlerini birer artırıp çarpıyorum. Nedir? on ikidir. İşte altmış sayısıyla altmış sayısının çarpanlarıyla on iki farklı bölen elde ediyorsun altmışı. Bu sayılar altmışı bölen sayılardır. altmışı bölebilen pozitif sayılardır. altmışı bölebilen, altmışın böldüğü yüz seksen ve iki yüz kırkı da bölebilen sayılar demektir zaten. Kaç taneymiş o zaman arkadaşlar? on iki taneymiş. Bakalım neymiş sevgili arkadaşlar? A ve B doğal sayılardır. A'yı B'ye bölmüşüz. beşe iki gelmiş.
O zaman A dediğimiz beş K ise B dediğimiz iki K'dır değil mi? K'lar sadeleşmiş, beş bölü iki kalmış. O zaman A ve B'nin O B E B'i ne olur sevgili kardeşlerim? Her ikisinde de ortak olan, yani sadeleşmiş olan K'lar değil mi? O B E B A B neye eşit? K'ya eşit. Peki bunların OKEK'i nedir sevgili arkadaşlar? beş K'nın ve on K'nın OKEK'i beş çarpı iki çarpı bir de ortak olan K'dır. Yani on K'dır sevgili arkadaşlar. Doğru mu? Peki buradan akıl edemedin. Hemen özelliği kullan. İki sayının çarpımı O B E B'leriyle, O B E B'nin K olduğunu biliyorsun ya artık. OKEK'lerinin çarpımıdır. K'lar gider. OKEK beş K iki K ne gelir K'lar gidince? on K gelir. Peki. Bu ikisinin toplamı yüz kırk üç. Yani O B E B'i K, OKEK'i on K olan iki sayıyı toplarsan on bir K olur. Neye eşitmiş? yüz kırk üçe. K ne olur burada? on üç olur. Bize neyi soruyor? A eksi B'yi. A'yı ve B'yi ayrı ayrı bulmayalım. K'lı olarak bir çıkaralım önce. Daha kolay olur. A dediğim beş K'ydı. B dediğim iki K'ydı. Çıkarırsan ne olur? üç K olur. Yani bize üç K'yı soruyormuş. K'da on üç olduğuna göre cevap otuz dokuzdur sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar X yüzden küçük olacakmış. X ile kırk sekizin O B E B'i sekizmiş. kırk sekiz dediğimiz sekiz ve altının çarpımıdır. Burası O B E B kısmı. X dediğimizin de O B E B'i sekiz olduğuna göre sekiz çarpı bir şeydir bu da, değil mi? altı ile bu bir şey dediğimiz A ne olacaktı? Aralarında asal olacaktı hocam. Peki. Şimdi bunların O B E B'i sekiz. altı ile A aralarında asal olacaksa A kaç farklı değer alabilir?
bir dersek, şuraya yazalım A ve altı. bir dersek A'ya altı ile aralarında asal mı? Asal sağlıyor. iki dersek asal değil. üç dersek olmaz. dört dersek olmaz. beş ve altı aralarında asal mı? Evet, aralarında asal. altı ile altı değil. yedi ile altı aralarında asal mı? Evet. sekiz ile altı değil. dokuz ile altı değil. on ile altı değil. on bir ile aralarında asal. on iki dersem doksan altı oluyor. on üç dediğimde üç basamağa çıkıyor değil mi? yüzden küçük olacakmış x. O zaman x ne olabiliyor? X A'ya bağlı olduğu için sevgili arkadaşlar x dediğimiz sekiz çarpı bir olabilir. Başka ne olabiliyormuş? sekiz çarpı beş, sekiz çarpı yedi, sekiz çarpı on bir. Yani sekiz olabiliyor, kırk olabiliyor, elli altı ve seksen sekiz olabiliyor. İşte bu dört sayı ile kırk sekizin O B E B'i sekizmiş sevgili arkadaşlar. Cevap dört. A ile B'nin O B E B'i altı, O K iki kırk sekiz. O zaman A'ya altı x diyorum. B'ye altı y diyorum. Bak bu tarz sorularda hep aynı şeyi yaptık değil mi? X ve Y'ye de aralarında asal diyorum. Peki. A çarpı B iki sayının çarpımı O B E B'leri ile O K K'lerinin çarpımına eşittir. Özelliğini kullanıyoruz. A'ya ne demiştik? altı x demiştik. B'ye altı y demiştik. Neye eşitmiş? altı çarpı kırk sekize. Sadeleştir. Bununla da bunu sadeleştir. sekiz. X çarpı Y neymiş kıymetli arkadaşlar? sekizmiş. Gel buraya. X ve Y aralarında asal sayılardı. Çarpımı sekiz olacak şekilde aralarında asal ne olabilir? bire sekiz olur. ikiye dört olmaz. dörde iki olmaz. sekize bir olur. X ya birdir ya sekizdir. Hangisi hangisidir bilmiyorum. Zaten toplamı sormuş bana. Fark etmiyor hangisinin hangisi oldu. A dediğimiz altı x, B dediğimiz altı y. Buna bir dersen A altı olur. B'ye sekiz kalır. kırk sekiz dersin. Buna sekiz dersen bu kırk sekiz olur. Bu altı olur. Sonuçta toplam değişmiyor değil mi? Neymiş toplam arkadaşlar? elli dört.
A ve B'nin O B E B'i on ikiymiş. O zaman A'ya on iki x diyorum. B'ye de on iki y diyorum. İki kare farkı değil mi? Hatırlıyor muyuz bunu? Neydi iki kare farkı? A eksi B ile A artı B'nin çarpımı ne olacaktı? bin sekiz olacaktı sevgili arkadaşlar. A dediğimiz ne? on iki x. B dediğimiz on iki y çarpı on iki x artı on iki y neye eşit? bin sekize. on iki parantezini alırsan x eksi y gelir. Diğerini on iki parantezini alırsan x artı y gelir. on iki ile on ikinin çarpımı yüz kırk dört çarpı x eksi y çarpı x artı y neye eşit? bin sekiz. yüz kırk dörde bölersen kaç kere var? yedi kere var değil mi? X eksi y çarpı x artı y neymiş? yediymiş. yedi nasıl sayıydı değerli arkadaşlar? Asal sayıydı. X ve Y pozitif sayılar. A ve B, O B, EKOK bulduk. Bunlar hep pozitif değil mi? O zaman küçük olan birdir. Madem pozitif bunlar. Çıkartırsan her zaman daha küçük bir sayı elde edersin. Büyük olan yedidir. Peki x eksi y bir, x artı y yedi. Taraf tarafa toplarsan bunlar gitti. iki x sekiz, x ne olur? dört. Yaz yerine herhangi birini. X dört ise topladığında yedi olması için y'nin üç olması lazım. O zaman birine dört, birine üç dersen bunlardan biri kırk sekiz olur, diğeri otuz altı olur. Bakın bu eşitliği sağlayan A ve B değerlerini bulmuş olduk. Dikkat ediyorsanız mantık aynı arkadaşlar. O B E B'le bir şeyleri çarpıp o sayılar aralarında asaldır diyoruz ve soruyu çözüyoruz. X ve Y aralarında asal sayılardır. Aralarında asal sayının O B E B'i bir, OKEK'i çarpımlarıdır demiştik değil mi? X çarpı Y artı bir neye eşitmiş? kırk dokuza. X çarpı Y ne olur o zaman? kırk sekiz olur. X ve Y aralarında asal demiştik. X ve Y'leri seçiyoruz. bire kırk sekiz.
ikiye yirmi dört olmaz. üçe on altı olur. Aralarında asal oldu değil mi? dörde on iki olmaz. beşe bölünmez. altıya sekiz. Aralarında asal olmadı. sekize altı. Bundan sonra terse döndü, devam edecek. Çarpım verip toplam sorduğunda birbirine yakın seçiyorduk hatırlarsanız. O zaman X ve Y'yi ne diyelim? üçe on altı diyelim. O zaman toplamları ne olur en az? on dokuz. Peki en çok ne olur? En uzak seçtiğimizde en çok olur. O da kırk dokuz. X ve Y aralarında asal. Okekleri yüz kırk dört. O zaman aralarında asal sayıların okekleri çarpımlarıydı. Değil mi sevgili arkadaşlar? X çarpı Y yüz kırk dört. Bu elimde kalsın. Bize verdiği bir eşitlik var. Şimdi bunu düzenleyelim. Y ile bunu çarpıyoruz. X çarpı Y artı kırk beş ile toplayıp bölü X diyoruz değil mi? İçler dışlar çarpımı yaparsan X çarpı Y artı kırk beş neye eşit olur? yirmi bir çarpı X'e. X çarpı Y'yi biz yüz kırk dört olarak bulmuştuk. yüz kırk dört artı kırk beş eşit yirmi bir çarpı X. Burası ne yapar? yüz seksen dokuz eşit yirmi bir X. Sadeleştirirsen on dokuz eşit, çok özür diliyorum, sadece dokuz. Evet, bakıyoruz. Dikkatli dinleyin arkadaşlar. Şimdi ifadesini tam sayı yapan X'in alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir? Bunu daha küçük sayılarla temel kavramda yapıyorduk. Hatta bunu ayırıp beş artı bilmem ne deyip burada bunu tam sayı yapan değerleri x yerine, paydadaki x artı iki yerine veriyorduk. Hatırladık mı o soru tarzlarını? Burada biraz daha büyük sayılar var şimdi. Çünkü biz neyi biliyoruz artık? Pozitif bölen sayısını kullanmayı. Bu ifadenin tam sayı çıkmasını istiyorsan paydanın, yani x artı iki denilen paydanın ne yapması lazım kıymetli arkadaşlarım? üç yüzü tam bölmesi lazım.
Peki üç yüzü bölebilen sayılar nelerdir? Onu biz bulmayı biliyoruz. üç yüzü asal çarpanlarına ayırırsan üç çarpı yüz, üç çarpı ikinin karesi çarpı beşin karesi. Yani düzenlersek ikinin karesi çarpı üç çarpı beşin karesiymiş. Pozitif bölen sayısı dediğimiz üç yüzü bölebilen pozitif sayıları veriyordu bize. Kuvveti birer artırarak çarpıyoruz. Neymiş? on sekiz taneymiş. X'in alabileceği tam sayı değerleri diyor ama bu ifadenin de tam sayı olmasını istiyor. Bir de negatif bölen sayısı var. O da on sekiz tane. E toplarsanız tam bölen sayısı kaç taneymiş? otuz altı taneymiş sevgili arkadaşlar. üç yüzü bölebilen otuz altı tane sayı varmış. O zaman x artı iki yerine otuz altı farklı değer yazabilirsin. Kimin yerine yazıyorsun? Tekrar ediyorum. X yerine yazmıyorsun. Paydaya, yani biz neyi bulduk? üç yüzü bölebilen sayıları, yani x artı ikileri bulduk. otuz altı farklı x artı iki değeri varmış. E bunlara karşılık gelen otuz altı tane de x değeri var. Değil mi? X artı iki beş ise x üçtür. X artı iki on ise x sekizdir diyerek her bir farklı x artı iki değeri için farklı bir x değeri vardır. Dolayısıyla A şıkkının cevabı otuz altı. Bu tamam. Geliyoruz B şıkkına. B şıkkında diyor ki ifadesini pozitif tam sayı yapan x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. E ben şimdi otuz altı tane sayı var. Tamam, x artı ikileri biliyorum da x'leri tek tek bulup toplayacağım mı? Hayır. Ne yapıyoruz B şıkkında? üç yüzü bölebilen sayılar nelerdi? ikinin karesi çarpı üç çarpı beşin karesi. Pozitif bölenlerinin toplamı formülü vardı, hatırlıyor muyuz? Kuvveti bir artır, eksi bir bölü iki eksi bir çarpı kuvveti bir artır, eksi bir bölü üç eksi bir çarpı kuvveti bir artır, beş üzeri üç eksi bir bölü beş eksi bir. Ne gelir buradan? sekiz eksi bir yedi çarpı dokuz eksi bir sekiz bölü iki çarpı beşin kübü yüz yirmi beş. bir çıkartırsan yüz yirmi dört bölü dört. Bunlar gitti. yedi ile yüz yirmi dördü çarparsan dört kere yedi yirmi sekizin sekizi elde var iki. on dört on altı elde var bir. sekiz yüz altmış sekiz. Kim bunlar? X artı iki değerlerinin toplamı. Çünkü biz neyi bulduk? üç yüzü bölebilen x artı iki değerlerini toplamını bulduk şu anda. Doğru mu? Peki. üç yüzü bölebilen sayılar. Mesela birkaç örnek verelim. bir bölebilir değil mi? Yani x artı iki bire eşit olabilir. Bu durumda x ne olur sevgili arkadaşlar? Eksi bir olur. Ne kadar eksiği? iki eksik. Peki üç yüzü iki bölebilir mi? Bölebilir. X artı iki dediğimiz yani payda iki olabilir. Bu durumda x ne olur? sıfır olur. Ne kadar eksik? iki eksik. Yani dikkat ediyorsan x artı iki değerlerinin kaç tane x artı iki değeri var bu şekilde? on sekiz tane var değil mi? Her biri için peki bunların toplamını sekiz yüz altmış sekiz buldun mu? Buldun. Peki burada x değerlerini buluyorsun. Bize x değerlerinin toplamını soruyor. Her biri için iki eksiltiyorsun. Doğru mu? on sekiz tane sayıyı iki eksilttiğini düşünürsen bu toplam sekiz yüz altmış sekizden on sekiz tane iki eksilmiş olacak. Yani burası ne yapar? otuz altı. sekiz yüz altmış sekizden otuz altıyı çıkartırsan sekiz yüz otuz ikiymiş B şıkkının cevabı. Burayı anladım herkes.